Herkese merhaba. Daha önce tanışmadıysak ben Mona Visa'dan Ayşe. Yaklaşık 6 yıldır vize danışmanlığı yapıyorum ve son bir yıldır da bu kanalda vize başvuruları ile ilgili sizlere faydalı olacağını düşündüğüm videolar çekiyorum. En fazla soru aldığım konulardan biri vize reddi. Vize reddi ile ilgili çekmiş olduğum bir videom var. O videoyu önerilen videolar kısmına bırakıyor olacağım. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda da en fazla biz şengen vizesi başvurusu yapıyoruz. 26 tane Schengen ülkesi var. Bu ülkeler bizi reddettiğinde red gerekçesini bize bir mektupla açıklıyorlar. Bu mektupta da 16 tane madde var. O maddelerden birini işaretliyorlar. Şimdi gelelim birinci madde. Birinci madde bize diyor ki sahte, gerçek olmayan tahrif edilmiş seyahat belgesi ibraz edilmiştir. Gelelim ikinci madde. En fazla başvurumuzun reddedildiği maddelerden biri bu. Diyor ki planlanan seyahatin şartları ve amacı gerekçelendirilmemiştir veya şöyle söyleyeyim, kanıtlanamamıştır. İkinci maddeye dair şunları eklemek istiyorum. Birkaç notum var bu konuda. Şimdi eğer seyahat amacımızı sunmuş olduğumuz evraklardan anlayamadılarsa yine ikinci maddeden başvurumuz reddedilir. Seyahat amacımızla ilgili çelişkili bilgiler verdiysek yine başvurumuz ikinci maddeden reddedilir. Bu konu nasıl karşımıza çıkıyor? Sözlü ifademizde dosyamız örtüşmüyor olabilir. Nasıl karşımıza çıkıyor? Bazen konsolosluklar bizi mülakat amaçlı arayabiliyorlar. Biz turistik vize başvurusu yaptık varsayalım. Konsolosluk bizi aradı, dedi ki birini ziyaret edecek misiniz? Bir tanıdığınız var mı? Evet, onu da ziyaret edeceğim dediysek eğer ve başvuru dosyamızda bir davetiye yoksa o zaman başvurumuz ikinci madde, seyahatimizin amacını kanıtlayamadığımıza dair olan maddeden reddedebilirler. Yine aynı şekilde davetiyemiz var dosyamızda. Bizi davet eden kişi de amcamız olduğunu varsayalım. Akrabalık bağını bizden kanıtlamamızı istediler ama kanıtlayamadıysak yine ikinci maddeden başvurumuz reddedilebilir. Başvurulan vize geçerlilik süresi olası izin hakkınızla da bağdaşmadıysa yine ikinci maddeden reddedilebilir. Eğer sunduğumuz otel rezervasyonu ve uçak bileti rezervasyonu bu süre içerisinde iptal edildiyse, yani biz diyoruz ki ben sizin ülkenize seyahat edeceğim ve şu otelde konaklayacağım. Ama başvuru hala devam ederken, sonuçlanmamışken o otel rezervasyonu iptal ediyoruz. O zaman bunun bir geçerliliği kalmaz ve konsolosluklarda bizim başvurumuzla ilgili kuşkuya düşerler ve yine ikinci maddede gerekçe gösterilerek başvurumuz reddedilebilir. Üçüncü maddeye gelince, üçüncü madde biraz uzun. Size hızlıca okumak istiyorum. Planlanan seyahat süresinin tamamı için veya kaynak ülkeye veya ikamet ülkesine dönüş veya vize için başvuran kişinin kabul edileceği kesin olan üçüncü ülkeye transit yapabilmesi için yeterli maddi kaynaklara sahip olduğuna ilişkin kanıtlayıcı belgeler ibraz edilmemişse eğer, üçüncü maddeden başvurumuz reddedilir. Eğer vize başvuru tarihimize yakın tarihlerde hesabımıza yüksek miktarda para girişleri yaptıysak yine başvurumuz bu sebeple reddedilebilir. Şunu unutmayalım. Vize başvuru tarihine yakın tarihlerde yüklediğimiz para hem dikkate alınmaz hem de eğer öyle bir şey yaparsak bu sebeple başvurumuz reddedilebilir. Buna dikkat ediyoruz.
Gelelim 4. madde. 3. maddenin aynısı. 3. maddede diyordu ki kanıtlayıcı belgeler ibraz edilmedi diyordu. Bu maddede de diyor ki 4. maddede kanıtlayıcı belgeler, yani ekonomik durumumuza dair kanıtlayıcı belgeler inandırıcı değil. Gelelim 5. maddeye. Çok fazla yine karşılaştığımız red gerekçelerinden biri değil bu. Diyor ki içinde bulunan 180 günlük dönem itibarıyla standart vize veya sınırlı bir bölgede geçerli bir vize ile üye devlet topraklarında 90 gün kalınmıştır. Schengen bilgi sistemi diye bir sistem var. SIS olarak adlandırıyoruz biz bu sistemi ve bütün Schengen ülkeleri bu sistemi kullanıyor. Bu sistemde bize dair geçmiş seyahatlerimize dair bilgiler işleniyor. Parmak izimiz de bu sisteme işleniyor. O yüzden diğer Schengen ülkeleri de bizim parmak izimizi görebiliyorlar. Şimdi diyor ki Schengen bilgi sistemine şu ülke tarafından, ülkenin adı yazılıyor. Şu ülke tarafından başvuru sahibine dair giriş yasağı konulmuştur. Schengen ülkeleri ortak bir sistem kullanıyor. Daha önce bir Schengen ülkesi tarafından deport edildiysek ve ülkeye giriş yasağı konulduysa bizi diğer Schengen ülkeleri de bu sebeple reddedecektir. Vize ihlali ile ilgili bir videom vardı. Açıklamalar, önerilen videolar kısmında bırakıyor olacağım o videoyu da. İzlemenizi tavsiye ediyorum ama Mona Visa'nın danışanları zaten vize ihlali yapmaz. 7. maddeyi okuyayım, 8-9 okumayacağım çünkü birbirine çok benziyorlar. En az bir üye devlet başvuru sahibini kamu politikasına ve iç güvenliğine tehdit olarak kabul etmektedir. Eğer bizi kamu sağlığı için tehdit olarak görüyorlarsa 8. maddeyi gerekçe göstererek bizim başvurumuzu reddediyorlar. 9. maddede uluslararası ilişkilere dair tehdit olarak görüyorsa sizi 9. madde gerekçe göstererek başvurumuzu reddedebiliyorlar. Gelelim 10. maddeye. Sunulan gerekçe inandırıcı değil diyor bu madde. İkinci maddeye çok benziyor. O diyordu ki ibraz edemedin veya diyordu ki ikinci madde kanıtlayamadın. Burada da diyor ki kanıtlayıcı belge inandırıcı değil. Sen kanıtlamaya çalıştın ama ben buna inanmadım diyor. Yine yaptığımız dosyada çelişmiş olabiliriz. Akrabalık bağımızı kanıtlayamamış olabiliriz. Otel rezervasyonumuz bu esnada iptal olmuş olabilir. İkinci ve 10. madde birbirine çok benziyor ve en sık başvuru reddedilen gerekçelerden birileri bunlar. Gel gelelim bir diğer gerekçeye. 11. maddede nokta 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 var. Dair yapmış olduğun açıklamaların güvenilirliğine dair makul şüpheler vardır diyor. Başvurumuzun reddedilme gerekçelerinden biri değil. Çoğunlukla 2. ve 10. maddeyi tercih ediyorlar böyle bir durum söz konusuysa. 12. maddeye gelince sunulan destekleyici belgelerin güvenilirliği, gerçekliği veya içeriğinin doğruluğuna dair makul şüpheler vardır. Olmazsa olmaz evraklar var. Bir de destekleyici olarak sunmuş olduğumuz evraklar var. Destekleyici evrakların inandırıcı olmadığını düşünüyorlarsa bu maddeden başvurumuzu reddedeceklerdir. Gel gelelim 13. madde. En fazla başvurumuzun reddedildiği madde bu. 13. madde şunu diyor. Vize geçerlilik süresi dolmadan üye devlet topraklarından çıkılacağına dair makul şüpheler vardır. Öncelikle daha çok hangi profildeki kişiler bu maddeye maruz kalıyor onu söyleyeyim. Gençsek, Bekarsak, çalışmıyorsak, bir gelir sunamıyorsak çoğunlukla 13. maddeden başvurumuz reddedilebiliyor. Geçmişte vize ihlalimiz varsa gittik ama zamanında çıkış yapmadıysak yine 13. madde gerekçe gösterilerek başvurumuz reddedilebilir. Bu başvuru yaptığımız ülkeyle hangi ülkeden başvuru yapıyoruz? Türkiye. Türkiye ile yeterince güçlü bağlarımız, mesleki, ailevi, ekonomik bağımız yoksa başvurumuz 13. madde gerekçe gösterilerek reddedilebilir. 14. madde diyor ki daha önceden vize talep edemeyerek sınır kapısında vize talep etmeniz gerektiğine dair yeterli kanıt ibraz edilememiştir. Schengen ülkeleri sınır kapılarında vize vermiyor. Sınır kapılarında gidip vize istemiyoruz. Schengen ülkeleri için konuşuyorum. O yüzden 14. maddeden çok fazla redde tanık olmuyoruz. 15. madde diyor ki planlanan havayolu transit geçişinin amacı ve koşullarına ilişkin gerekçe sunulmamıştır. 16. madde geçerli ve yeterli seyahat sigortasına sahip olduğunuza dair kanıt ibraz edilmemiştir. Schengen ülkeleri ve Avrupa Birliği ülkeleri vize başvurusu esnasında bizden bir seyahat sağlık sigortası isterler. Bu seyahat sağlık sigortasının bazı koşulları var. Onları sağlaması lazım. Seyahat sağlık sigortası konusunda da Monavisa'dan destek alabilirsiniz. Sigorta poliçelerinin kesilmesi konusunda da Monavisa'dan yardım alabilirsiniz. Monavisa hangi ülkenin hangi koşullarda seyahat sağlık sigortası istediğini bilir. Bu konuda size yardımcı olur. Vize red gerekçelerini burada tamamladım. Vize reddi ile ilgili aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Aşağıya numaralar bırakacağım. O numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bize soru yöneltebilirsiniz veya Harbiye'de ofisimiz var. Bizi ziyarete gelebilirsiniz. Şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Umarız hiçbir başvurunuz, hiçbir iyi niyetli başvurunuz reddedilmez. Ben Ayşe Şimşek. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.